Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da siyasetten ekonomiye, gündemin öne çıkan haberlerini Türkiye'yi ilgilendiren dış politika ilişkin son gelişmeleri canlı bağlantılar ve haberlerimizle aktaracağız bugün yayınımızda. Türkiye, Amerika'nın vereceği yanıtı merakla bekliyoruz dedi. Amerika yönetiminden ne yanıt geldi? S dört, S üç yüz konusunda Beyaz Saray'dan Dilge Timoçin karşımızda Yunanistan gerginliğine ilişkin son bilgilerle. Amerika'da ekonomi resesyona mı giriyor sorusuna yanıtı için bakılan kriterlerden biri de istihdam rakamları. Özel sektör istihdamından yeni veriler var. New York'tan Mehmet Sümer'le konuşacağız. Euro bölgesi enflasyon oranı rekor tazeledi. En büyük gaz tedarikçisi üç günlüğüne gaz akışını kesti. Avrupa ekonomisinde krizle mücadele adımlarını Arzu Çakır'la konuşacağız. Stüdyo V O A başlıyor. Yunanistan'ın Türk savaş uçaklarını yirmi üç Ağustos'ta Girit Adası'nda konuşlu Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemiyle taciz ettiğine dair iddialara gerilim tırmanıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın Yunanistan'ın Türk jetlerine yönelik tacizinin radar kayıtlarını NATO Genel Sekreterliği ve ittifak üyesi ülkelerin savunma bakanlıklarına göndermeye hazırlandığı bildirilirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da Amerika'ya mesaj gelmişti. Beyaz Saray'da bulunan Dilge Timoçin'e dönelim hemen. Dilge, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşamki açıklamasında Amerika'nın Yunanistan'ın bir NATO hava gücüne karşı S üç yüz sistemlerini harekete geçirmesine nasıl cevap, cevap vereceğini merakla bekliyoruz demişti. Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan kısa süre önce bir açıklama geldi. Ege Denizi'nde itidal çağrısı dikkat çekiyor açıklamada. Nedir ayrıntıları?
Mehtap, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu soruyu sormasının ardından biz de V O A Türkçe olarak hem Beyaz Saray'a hem Dışişleri Bakanlığı'na hem de Savunma Bakanlığı'na bu soruyu ilettik. Yaklaşık iki saat önce senin de dediğin gibi Dışişleri Bakanlığı'ndan V O A Türkçe'ye yazılı bir açıklama yapıldı ve sözcü Ned Price'a atfedildi bu açıklama. Şuna söylendi: NATO müttefiklerimiz Yunanistan ve Türkiye'yi bölgede barış ve güvenliği korumak için birlikte çalışmaya ve anlaşmazlıklarını diplomatik yollarla çözmeye davet etmeyi sürdürüyoruz. Tüm tarafları tansiyonu daha da artıracak söylemler veya eylemlerden kaçınmaya davet ediyoruz denildi. Şunu söylemek lazım, bu açıklamada doğrudan bu S üç yüz radar sistemlerinin Türk F on altı savaş uçaklarını taciz ettiğine dair herhangi bir cümle yok. Sadece Yunanistan ve Türkiye'ye itidal çağrısı yapıldığını söyleyebiliriz. Aynı soruyu Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sözcüsü John Kirby'ye de iletti V O A ekibi. Ancak John Kirby bu konuda bir haberi olmadığını söyledi. Ancak şunu da söyledi. Ancak bu soruya yanıt vereceğiz. Bu soruyu geçiştirmeye çalışmayacağım. Bu konuda sizlere Geri dönüş yapacağım dedi Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sözcüsü Danışmanı John Kirby. Tabii şu anda Savunma Bakanlığı, Pentagon ve Beyaz Saray'da da günlük basın briefingleri devam ediyor. Şu dakikalarda yeni açıklamalar da gelebilir. Peki ne olmuştu? Senin de bahsettiğin en baştaki olaya bir bakmak lazım herhalde. Türk on altı, Türk F on altı savaş uçaklarının yirmi üç Ağustos'ta Akdeniz'de uluslararası hava sahasında görev uçuşlarını yaparken Girit Adası'na konuşlu Yunanistan'a ait Rus yapımı S üç yüz savunma sistemleri tarafından taciz edildiği öne sürülmüştü. S üç yüz sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarının Rodos Adası batısında on bin fit yükseklikte irtifada görev uçuşundaki F on altıya yerden havaya füze kilidi, radar kilidi taktığı söylenmişti. Bu ne anlama geliyor? Radar sistemi füzeyi uyarıyor ve bunun üzerine de hedefe kilitleniyor. Yani kilitlenmek değil de bu kare içine almaya radar sistemi, sistemi takmak adı veriliyor, atmak adı veriliyor. Yunan askeri yetkilileri ise böyle bir taciz yaşandığı konusunda yalanlıyorlar, bu iddiaları yalanlıyorlar. Şunu tekrar söyleyelim. Dışişleri Bakanlığı Türk, V O A Türkçe'ye, bize Amerika'nın sesine bir açıklama yaptı. Tekrarlayalım. NATO müttefiklerimiz Yunanistan ve Türkiye'yi bölgede barış ve güvenliği korumak için birlikte çalışmaya ve anlaşmazlıklarını diplomatik yollarla çözmeye davet ediyoruz. Tüm tarafları tansiyonu daha da artıracak söylemler ve eylemlerden kaçınmaya davet ediyoruz açıklaması geldi Biden yönetiminden şu ana kadar. Mehtap.
Dilge, iç siyaset gündeminde de öne çıkan bir gelişme var. Eski Başkan Donald Trump'la ilgili soruşturma o. Amerika'da gündemden hiç düşmüyor. Son olarak Amerika Adalet Bakanlığı Haziran ayında Trump'ın Florida'daki malikanesinden almaya çalıştığı gizli belgelerin Federal Soruşturma Bürosu F B I'dan kasıtlı olarak gizlendiğine dair kanıtlara sahibiz dedi. Nedir soruşturmada son durum ve bu açıklama ne anlama geliyor?
Şimdi F B I Trump'ın Mar-a-Lago'daki, Florida'daki evini arama yaptığında sekiz Ağustos'ta, ancak bu bugün yapılan açıklama, dün gece daha doğrusu yapılan açıklamanın geçmişi sekiz Haziran'a dayanıyor. Aslında Donald Trump'ın Beyaz Saray'dan geçen iki bin yirmi bir Ocak ayında ayrıldığı Beyaz Saray'dan giderken yanında götürdüğü belgelerle ilgili Ulusal Arşiv İdaresi'nin yaptığı başvurularda zaten o dönemde verilmişti bazı belgelerde F B I yetkililerine. Ancak Trump ekibinin o dönemde F B I yetkililerine bazı konularda yalan söylediği, söylediği belirtiliyor Mehtap. Bunu niye açıkladı Adalet Bakanlığı yeni olarak? Donald Trump bu belgelerle ilgili bir bilirkişi ataması yapılmasını istiyor. Kendisine ayrıcalık tanındığını, bir yönetsel ayrıcalığı olduğunu ve bu belgelerin de bu nedenle özel uzmanlarca ya da bilirkişilerce E, bakılmasını istiyor Donald Trump. Adalet Bakanlığı ise bunun ulusal güvenliğe zarar vereceği gerekçesiyle e, bu talebi reddetmesini istiyor. Donald Trump ve ekibi bu konuda resmi bir başvuru yaptı yargıca ve elli dört sayfalık bir dosyada işte bu açıklamalara yer veriliyor. Yani ne diyor? Trump'ın ekibi o dönemde yalan söyledi. Bazı belgelerin ellerinde olmadığını ve e, verilen belgelerin tamamlandığını, ellerinde başka belge kalmadığını iddia etmişti. Hatta bunu yazılı ve yeminli bir ifade şeklinde vermişti ama F B I delil toplamaya devam etti ve sekiz Ocak'taki baskında da görüldü ki daha fazla e, bir belge, hatta gizli belge var. Adalet Bakanlığı dün gece açıkladığı bu elli dört sayfalık raporda da fotoğraflara da yer verdi ve bu belgelerin kapaklarında gizli ve çok gizli ibarelerinin yer aldığı da görüldü. Yani bu anlamda F B I şu anda Donald Trump'a karşı adaleti engellemeye çalıştığına dair delil göstermiş oldu Mehtap. Bundan sonra ne olacak? Ee, Perşembe günü bu Donald Trump'ın ve ekibinin bilirkişi özel uzman atama e, talebiyle ilgili e, bölge yargıcı, Florida'da bölge yargıcı e, tarafları dinleyecek ve buna göre bir karar verecek ve özel uzmanların e, verilip verilmeyeceği, daha doğrusu atanıp atanmayacağı konusunda bir karar verecek. Ancak Adalet Bakanlığı bu son açıkladığı elli dört sayfalık raporla ve iddialarla bu bilirkişi konusunda kararlılığını ve buna itirazlarını açık şekilde ortaya koymuş oldu. Böylelikle Donald Trump'ın Mar-a-Lago'daki evindeki belgelerle ilgili daha fazla ayrıntı da ortaya çıkmış oldu. Mehtap.
Dilge Timuçin V O A Türkçe ekibinden Beyaz Saray'dan bildirdi. Türkiye'den beklenen bir açıklama vardı yönetimden ve Amerika iç gündeminde F B I'ın Trump'ın Florida'daki evine baskını, ayrıntılar böyleydi. Dilge, teşekkürler. Amerika'da ekonomi resesyona mı giriyor sorusuna teknik bazı veriler doğrultusunda yanıt verildiğini aktarıyoruz yayınlarımızda. Ve istihdam verileri de bu noktada Fed'in faiz artışını belirlemesi açısından önemli bir veri. İşte bu nedenle sadece enflasyon oranı değil, istihdam rakamları da ekonominin gidişatında etkili. New York'ta Mehmet Sümer'e dönelim şimdi. Mehmet, özel sektör istihdamında beklentilerin altında bir düşük artış söz konusu. Nedir son durum?
Öncelikle aslında şunu söyleyerek başlamak lazım. Evet, Ağustos ayı verisi beklentilerin altında geldi ama Temmuz ayı verisi de beklentilerin çok üstünde gelmişti. Temmuz'da iki yüz yetmiş bin yeni istihdam yaratılmıştı Amerika'da. E, o veriye bakarak bu ay için beklenti, Ağustos ayı için beklenti üç yüz bindi ama yüz otuz iki binde kaldı. Tabii burada şunu da söylemek lazım. İstihdam azalmıyor. Yani bu bir artış. üç yüz bin yeni istihdamın oluşması bekleniyordu. Buna karşılık yüz otuz iki bin yeni istihdam oluştu. Bu yüz otuz iki binlik istihdamın da yaklaşık elli dört binini büyük firmalardan, yine elli bin civarı e, orta ölçekli şirketlerden, geri kalan kısmı da yaklaşık yirmi beş otuz bin kadarlık bir kısmı, kısmı da küçük şirketlerden geldi. Yani küçük işletmelerden geldi bu istihdamın. Amerika'da istihdam artmaya devam ediyor. Son elli yılın en düşük işsizlik oranı var ülkede. yüzde üç buçuk işsizlik var. Resmi verilere göre Amerika'daki her bir işsiz için iki boş iş pozisyonu var. Yani aslında istihdam piyasası Amerika'da son derece güçlü seyretmeye devam ediyor. İşte istihdam piyasasının bu şekilde güçlü seyrediyor olması aslında her ne kadar teknik olarak bir resesyondan bahsediliyor olsa da Amerika'nın şu aşamada Amerikan ekonomisinin bir resesyona girmeye yönelik acil sinyaller vermediğini de gösteriyor, ortaya koyuyor. Ama tabii burada en önemli noktalardan bir tanesi şimdi birkaç gün sonra, bir süre sonra açıklanacak olan Ağustos ayı enflasyon verisi olacak. Ağustos ayı enflasyon verisi açıklandıktan sonra yirmi Eylül'den sonra yapılacak olan Fed toplantısında, Amerikan Merkez Bankası toplantısında Fed'in hem bu istihdam verisini, açıklanan istihdam verisini, yani hem Temmuz'da açıklanan iki yüz yetmiş bin rakamını, hem Ağustos'ta açıklanan yüz otuz iki bin rakamını, hem de geride bıraktığımız ay içerisinde dokuz virgül birden sekiz buçuğa gerileyen enflasyonu bakalım Ağustos ayında ne kadar çıkacak, onu da göz önünde alıcı, göz önüne alacak Amerikan Merkez Bankası ve tüm bu verilerin ışığında da önümüzdeki ay yeni bir faiz arttırımına gidecek mi? Gidecekse kaç puanlık bir faiz arttırımı olacak? İşte bütün piyasalar hem Amerika'da hem de küresel alanda bütün piyasalar Fed'in önümüzdeki ay vereceği faiz kararını bekliyor. Bugün açıklanan istihdam verisi de o kararı etkileyecek önemli rakamlardan biriydi Mehtap.
Ekonomideki son gelişmeler böyleydi. V O A Türkçe ekibinden Mehmet Sümer New York'tan bildirdi. Mehmet, teşekkürler. Avrupa ekonomisinde de tarihi günler yaşanıyor ve Euro bölgesi enflasyonunda yeni zirve yaşandı. Yıllık enflasyon yüzde dokuz virgül bire yükseldi Avrupa Birliği'nde. Bu rekor enflasyon oranı sonrası Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan güçlü faiz artışı, artışı mesajı da var. Avrupa'da ekonomide son durum için Arzu Çakır karşımızda. V O A Türkçe ekibinden Arzu, enflasyon Avrupa'da rekor tazeledi ve bir yandan da Avrupa'ya doğal gaz tedarik eden Rus firması Gazprom gaz akışını üç günlüğüne kesti. Bir anlamda kriz üstüne kriz yaşanıyor Avrupa ekonomisinde. Nedir son durum ve önümüzdeki günlerden beklentiler nedir? Biliyoruz ki yoğun bir bakanlar toplantısı trafiği görünüyor bu hafta ve önümüzdeki hafta. Söz sende.
Mehtap, Savunma Bakanları'nı anlattık. Dışişleri Bakanları toplantısını aktardık. Bugün de Dışişleri Bakanları toplantısı devam etti. Önümüzdeki haftada Enerji Bakanları toplanıyor. Bu toplantılar bile krizin ne anlama geldiğini, hangi alanlarda olduğunu çok net gösteren toplantılar. Ekonomide bugün üstelik Ağustos ayı ön tahmin rakamları, ön veri rakamları açıklandı. Enflasyon rakamları dolayısıyla bütün tahminler aslında beklendiği gibi Rus doğal gazının e, kesilmesi ihtimali, tümüyle kesilmesi ihtimalinden korkuyordu Avrupa. Rusya bunu geçen hafta açıkladı. otuz bir Ağustos ve iki Eylül sonuna kadar, yani üç Eylül'e kadar üç gün boyunca doğalgazı keseceğini belirtti. Dün gece bu kesinti başladı. Bu, bugün sayaçlar sıfırı gösterdi. Ee, kuzey akımı bir boru hattında ve bu depremin de merkez üssü Almanya, Avrupa'nın en büyük ekonomisi. Dolayısıyla kriz çok ciddi. Bu e, enflasyon rakamlarına yansıdı. Kısaca e, aktarmak istiyorum. Eurostat'ın, Eurostat'ın yani Avrupa Euro bölgesi on dokuz üyeli Euro bölgesindeki ortalama enflasyon rakamları ön verilerine göre enflasyon e, dokuz nokta bir oranında gerçekleşti. Bu Temmuz ayında sekiz nokta dokuz oranındaydı. Dolayısıyla e, ciddi bir yükseliş söz konusu. Üstelik akaryakıt fiyatlarının düşmesine rağmen böyle bir yükselişin gerçekleşmesi de kaygı verici karşılandı. Ana bileşenlerine bakacak olursak bu verileri enerji sektöründe örneğin yüzde otuz sekiz oranında bir enflasyon artışı var. Gıda sektöründe yüzde on oranında, alkol tütün alanında yüzde beş, sanayi dışı, enerji dışındaki diğer sanayi ürünlerinde de yüzde üç nokta sekiz oranında enflasyon gerçekleşmiş. Ama dediğim gibi bu krizin merkez üssü yine Almanya görünüyor. Fransa'da enflasyon geriledi. Beklentilerin sıfır nokta üç rakam gerisinde gerçekleşti ve altı nokta yediden beş nokta sekize doğru geriledi. altı bir altı iki civarında bekleniyordu. Yine dediğim gibi akaryakıt fiyatlarının gerilemesi bunda çok büyük etki yaptı. Almanya ise son elli yılın en büyük enflasyon rakamını kaydetti. yüzde sekiz nokta sekizle İtalya'da yüzde sekiz, İspanya'da yüzde on, onun üzerinde, Belçika'da yine yüzde onun üzerinde, Yunanistan'da on bir, Slovenya'da on dört, Slovakya'da on altı civarında, Hollanda'da yüzde on üç nokta altı ve bütün e, Litvanya, Letonya gibi e, Baltık ülkelerinde yüzde yirminin üzerinde krizden en çok etkilenen ülkeler bu ülkeler. Dolayısıyla enflasyon rakamları son derece kaygı verici. E, en korktukları senaryoda acaba Rusya bu üç günlük kesintiyi bir takım bahanelerle uzatacak mı? Zira Rusya bunun işaretini de verdi bugün Peskov tarafından. E, Rusya'ya uygulanan ambargo nedeniyle e, bir takım cihazların girişinde sorun var. Dolayısıyla bu e, bizi e, <laughs> tamir, bakım çalışmalarımızı zorlaştırıyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla kriz bitmedi, hatta ta başındayız diyebiliriz Mehtap.
Arzu, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları da Rusya'ya vize ambargosunu reddetti. Ancak Rusya vatandaşlarına vize vermeyi kolaylaştıran anlaşmayı askıya aldı. A B'li bakanların bulduğu bu orta yol çözüm ne anlama geliyor?
E, tam Rusya Gazprom e, vanaları kapattığında Avrupa Birliği'nden de böyle bir adım geldi. Kim önce attı bu adımı, kim öbürüne karşı kullandı bunu bilmiyoruz ancak Avrupa Birliği de bir misilleme diyelim yaptı. Fakat Polonya ve Baltık ülkeleri çok daha sert bir misilleme bekliyorlardı. Yani tümüyle vize ambargosu konsun, artık Rus turistler, zengin Rus turistler bir taraftan Ukrayna halkını öldürürken diğer taraftan burada bizim topraklarımızda eğlenip bizlerden alışveriş yapmasınlar eleştirileri getiriyorlardı. Bunun başını Polonya çekiyordu ve Finlandiya söylediğim gibi. Fakat Avrupa Birliği daha sakin olunması gerektiğini, bu krizin Avrupa Birliği'nin krizi olmadığı, Rusya krizi olmadığını, Rus halkının suçu olmadığını, savaşın Rus lider Putin'in savaşı olduğunu, bunun Rus halkını iki kez cezalandırmak anlamına geleceğini dile getirdiler. Fakat beş e, Baltık ülkesi bugün ortak açıklama yaptı. Siz yapmazsanız biz kendi başımıza uygulayacağız şeklinde bir açıklama geldi. Bunun üzerine Avrupa Birliği orta yolu buldu. Josep Borrell açıkladı bu orta yol formülünü. iki bin yedide imzalanan bir vize kolaylaştırma anlaşması vardı. Bu vize işlemlerinin, vize verilmesi işlemlerinin zorlaştırılması, daha uzun süreye yayılması, daha detaylı bakılması, e, dosya dosya incelenmesi, genel bir vize kolaylığının uygulanmaması kararlaştırıldı. E, bu şu anlama geliyor. Bundan sonra e, eğer e, yaptırım uygulanan Rus oligarkları, Putin çevresindeki isimler, Rus zenginleri, bu, bu takım çevrelerden eğer ya da Savunma Bakanlığı'ndan ya da kamu yetkililerinden bir talep gelirse dosyalar çok ciddi incelenecek, hatta reddedilebilecek. Ancak e, Rus halkı, sinemacılar, sanatçılar, entelektüeller, sivil toplum örgütleri gibi bir takım yerlerden gelen talepler yine aynı kolaylıkla değerlendirilecek. Sonuçta orta yol bulundu. Fakat e, bu enerji vanalarına nasıl yansıyacak? Rusya, Avrupa Birliği çekişmesine, düellosuna nasıl yansıyacak? Bunların hepsini önümüzdeki günlerde göreceğiz mi?
Avrupa Birliği'nde yüksek enflasyon gündemi var. Enerji krizi kapıda mı sorusu hala yanıt bulmuş değil. Arzu Çakır aktardı son durumu Paris'ten. Teşekkürler Arzu.
Amerika'nın Mississippi eyaletinde aşırı yağışların başkent Jackson'ın su arıtma tesislerinden birinde sorun yaratması ve kentin büyük bölümünde düşük su basıncına neden olması nedeniyle olağanüstü hal ilan edildi. Yaklaşık yüz elli bin kişinin temiz suya erişiminin olmadığı bölgede federal acil durum ilan edildi ve ulusal muhafızlar devreye sokuldu. Amerika'nın güneyindeki Mississippi eyaletinde geçen hafta başlamıştı aşırı yağış ve su baskınları. Mississippi eyaletinin başkenti Jackson'da güvenilir içme suyuna erişimin kesilmesinden çok daha önceye dayanan bir su sistemiyle ilgili sorun olduğu da belirtiliyor. Çoğunluğu siyah Amerikalılardan oluşan Jackson kenti sakinleri su altyapılarının uzun yıllardır bakım ihtiyacı olduğuna dikkat çekiyor. Bugüne dek Jackson'ın altyapısına yatırım yapılmamasından dolayı sık sık kesintiler yaşandığı ve E. coli bakterisinin şehir sularına karışması gibi sorunlarla boğuştuklarını kaydediyorlar. Her dört kişiden birinin yoksulluk sınırı altında yaşadığı kentte şişe suyu dağıtımı yapılıyor. Amerika'da ortalama yaşam süresi koronavirüsü salgını nedeniyle iki bin yirmi yılından beri yaklaşık iki yıl kısalarak yetmiş altı virgül bire geriledi. iki bin yirmi yılında ise yaşam süresi Amerika'da toplum genelinde ortalama yetmiş yediye gerilemişti. iki bin on dokuz yılında, yani pandemiden önce ise ortalama yaşam süresi yetmiş sekiz virgül sekiz yıldı. Yani geride bıraktığımız iki yıl boyunca ortalama yaşam süresinde yaklaşık üç yıllık bir azalma olduğu ortaya çıkıyor Amerika Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezlerinin verilerine göre. C D C yetkililerine göre iki bin yirmi bir yılındaki yaşam süresinin düşmesinde koronavirüsü etkili oldu. Yaşam süresini kısaltan bir diğer faktör ise aşırı dozda uyuşturucu kullanımı, kalp hastalığı, intihar ve kronik karaciğer hastalığı olarak sıralandı. Amerikalıların ortalama yaşam süresinin yetmiş altı virgül bir olması en son bin dokuz yüz doksan altı yılında görülmüştü. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise ortalama yaşam süre beklentisi bir Amerikalı için yaklaşık yetmiş dokuza kadar yükseltilmişti. C D C raporuna göre iki bin yirmi bir yılında intiharların ortalama yaşam süresi beklentisine etkisi oldu. Zira Amerika'da intiharların sayısı geçen yıl yaklaşık iki bin artarak kırk sekiz bine yükseldi. Afgan kadınları Amerikan askerlerinin ülkelerinden çekilip Taliban yönetiminin ele geçirmesini izleyen bir yıl boyunca haklarının ve yaşam kalitelerinin büyük ölçüde ellerinden alınmasına tanık oldu. Biden yönetimi Afganistan'daki kadınları korumak için elindeki tüm baskı gücünü kullanma vaadinde bulunmuştu ancak baskıların artık yeterli olmadığı düşünülüyor.
Afgan kadınlar Beyaz Saray'ın vaatlerine rağmen Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesinden sonra haklarını ciddi oranda kaybetti. Beyaz Saray geçen yıl asker çekme kararının ardından Taliban'ı ikna edebileceğini savunuyordu.
Büyük baskı gücüne sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Buna ekonomik baskı dahil. Amerikan vatandaşları ve ortaklarımızın ülkeden çıkarılmasının koordine edileceği süreçte Taliban'a açıkça belirteceğimiz baskı gücü de buna dahil.
Ancak Taliban son bir yıldır kızların çoğunun okula gitmesini yasakladı. Bazıları eğitimlerini gizli gizli sürdürmeye zorlandı. Örgüt ayrıca kadınlara yüzlerini kapatmalarını emretti ve sürücü ehliyeti vermeyi kesti. Taliban ülkeyi yeniden şeriat hükümleriyle yönetmeye hızla geri dönüyor. Artık Amerika'nın baskısının yeterli olmadığını düşünenler var.
It's basically been, uh, you know, uh, leverage that has not worked, frankly.
Açık konuşmak gerekirse baskı bir işe yaramadı. Bu gerçeği kabul etmemizin zamanı geldi.
Um, and and uh, it's it's sort of uh, it's it's essentially time that we we acknowledge that.
Bir de diplomatik tanınma sorunu var ama bu bir sonraki konu.
Um, there's also sort of the question of diplomatic recognition, but that's a that's a question that's you know sort of far down the road.
Öncelikli sorunlar var, diğer yardımlar, Merkez Bankası rezervlerinin serbest bırakılması gibi.
I mean, uh, the the question of
Bu baskılar esasında hiç işe yaramadı.
Afgan kadınlar için sesini yükselten tek ülke Amerika olmadı. Suudi Arabistan'ın da aralarında bulunduğu Arap ülkeleri de bunu denedi ancak hiç etkisi olmadı. Uzmanlar Taliban'a uygulanan yaptırımların kadınları ve çocukları orantısız şekilde etkileyen bir insani krize yol açtığını söylüyor. Ayrıca bu baskılar Amerika'nın bir diğer önceliğini de zora sokabilir. O da Afganistan'ın yeniden bir terör yuvası haline gelmesini önlemek.
I think that many in Afghanistan would blame the United States to an extent for the current state of affairs in the humanitarian crisis, in that, you know, it's the U S that, that led these efforts to sanction the Taliban many years ago.
Birçok Afgan'ın mevcut insani krizden dolayı bir ölçüde Amerika'yı suçlayacağını düşünüyorum. Çünkü Amerika yıllar önce Taliban'a yaptırım uygulamak için öncülük etti ve yaptırımlar hala geçerli.
The sanctions are still there.
Esas olarak bu yaptırımlar yüzünden ülkeye para gitmiyor.
And it's mainly because of those sanctions that you're not having money coming into the country.
Bu ekonomik krizin büyük bir nedeni ülkeye para girişi olmaması.
And because money's not coming into the country,
Peki Afgan kadınlar ne istiyor?
اما ما می‌خواهیم به حیث زنده جان.
Evin bir köşesinde tutsak olarak değil, insan gibi yaşamak, kafeste tutulmamak, kocalarımızın gidip yemek dilenmemesini istiyoruz. Bunu hiç istemiyoruz.
Afganistan'daki on dokuz milyon kadın ve kız çocuğu için bu talepler hala yanıt bulabilmiş değil. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.
Peki Afganistan'dan çıkıp başka ülkelere giden Afganlar ne yapıyor? New York eyaletindeki yerel bir haber kanalı Taliban yönetiminden kaçan bir Afgan gazetecinin hikayesine yer verdi. Muhabir İsmetullah Bilal Ahmetzai yaşadıklarını duyurmakla kalmadı, aynı zamanda bir kanalın haber merkezinde işte buldu. Amerika'nın Sesi Afgan gazeteciyle konuştu.
این تصور را نداشتم که من بالاخره
Afganistan'dan ayrıldığımda yeniden gazetecilik yapabileceğime inanmıyordum.
مثل یک ژورنالیست باشم. شورای عالی دولتی انتقادهای را به بار آورده است و
Geçen yıl bu zamanlar İsmetullah Bilal Ahmet Zai, Afgan yayın kuruluşu Şamşat'ta haber sunucusuydu. Kendisine ve kanalına saldırılardan kurtuldu. Hatta bir keresinde silahlı adamlardan kaçmak için ikinci kattaki bir pencereden atladı. Yine de Taliban iki bin yirmi birde yükselişteyken bile Afganistan'da kalmayı planlıyordu. Ancak militanlar Kabil'e ulaştığında ülkesinden gönülsüz de olsa ayrılmaya karar verdi.
زمانی که من افغانستان را ترک کردم، خصوصا زمانی که من در طیاره بالا شدم، خدا شاهد است که من اشک و فعلا هم زمانی که همین خاطره را یاد من نمی‌تونم
Afganistan'dan ayrıldığımda gözyaşlarımı tutamamıştım. Aklımda korkunç bir tablo belirmişti. Uçağa bindiğimde Afganistan'ın karanlık bir çağa girdiğini biliyordum.
New York'a varan Ahmet Zai ve ailesi, aralarında W R O C televizyonunun da bulunduğu yerel haber kanallarının hikayesini haberleştirdiği Rochester kentine gitti.
باز جلوی مرا کاملا
W R O C'nin başkan yardımcısı Wendy Bello, annesinin haberi gördüğünü ve Ahmet Zai'yi işe almasını önerdiğini söylüyor.
Bilal's first day, you know, was in mid-May. And um, I called my mom up and I said, "You're not gonna believe this, but we did.
Bilal'in işteki ilk günü Mayıs ortasındaydı ve annemi arayıp buna inanmayacaksın ama başardık dedim.
We hired, we hired Bilal."
Bilal'i işe aldık dedim.
And, um, you know, again, he walked in as a true professional.
Gerçek bir profesyonel olarak aramıza katıldı.
Afganistan'dan yüzlerce gazeteci kaçtı ancak birçoğu basın sektöründe iş bulmakta zorlandı. Afgan ailelerin yeniden yerleştirilmesine yardımcı olan Rochester merkezli kar amacı gütmeyen bir grup, Ahmet Zai'nin yerel basın kuruluşlarıyla bağlantı kurmasına yardımcı oldu.
Because I needed to get doors open for him in the journalism community, right?
Gazetecilik camiasında onun için kapıları açmam gerekiyordu.
And, and so, and again, like talking to the local T V stations.
Yerel televizyon kanallarıyla konuşmak da bunun parçası.
Ahmet Zai'nin çalıştığı kanal şimdi haber için onun uzmanlığından yararlanıyor. Afgan gazeteci Haziran'da ülkesinin Paktika eyaletini vuran depremin ardından W R O C'nin haberi yapmasına katkı sağladı. Ahmet Zai, Taliban kontrolünün dışına çıkabildiği için şanslı olduğunu söylüyor. Taliban, medyanın nasıl çalışabileceğine dair talimatlar yayınladı, gazetecileri taciz etti ve gözaltına aldı. Ahmet Zai de Amerika'ya geldiğinden beri sosyal medya üzerinden tehditler alıyor. Yine de kendisinin ve ailesinin güvenlik korkusu olmadan dışarı çıkmak gibi basit şeylerin tadını çıkarabildiğini söylüyor.
در افغانستان من هیچگاه فرصت از این را پیدا نکرده بودم و حداقل تهدیداتم بر من اجازه نمی‌داد که من با فرزندان خیلی راحت حتی به عنوان سایر هموطنای من حتی حداقل بتونم در یک مکان مناسب بر نان خوردن برم.
Afganistan'da hiç böyle bir fırsatım olmadı ya da en azından tehditler ailemin normal bir hayat sürmesine izin vermedi. Ailemle yemeğe gitmek, parkta yürümek, çocuklarımı kütüphaneye götürmek gibi.
Ancak Ahmet Zai'nin aklı hala memleketinde.
با امید از مردم افغانستان، خبرنگارای افغانستان بتانن آزادی بیان را به تمام معنا تمثیل، بتانن آزادی بیان را.
Umarım Afganistan halkı ve gazetecileri bir gün ifade özgürlüğüne kavuşabilir ve sansür olmaksızın gerçekleri anlatabilirler.
Bilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haberle Washington'dan hazırladığımız yayını tamamlıyoruz. Bu ve tüm yayınlarımızı internet adresimiz amerikansesi nokta com'da bulabilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram sosyal medya adreslerimizde de Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri videolarımızla, canlı yayınlarımızla takip edebilirsiniz. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.